Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ben her sene ajandalarıma bir hedef koyuyorum. Bir sonraki sene yapmam gereken şeylerle ilgili. Geçen sene o kadar muhteşem hedefler koymuşum ki bu sene neredeyse hiçbirini tamamlayamadım. Ama bir tanesini tamamladım. Bence en önemlisini tamamladım. Şimdi geçen seneki ajandam ve bu seneki ajandam burada. Size geçen seneki ajandamın içini göstereyim. Ben eskiden bullet journal çiziyordum. Yani böyle ajandalarımı kendim çiziyordum. Bu şekilde. Beni Instagram'dan takip edenler ya da kanalı en başından beri takip edenler bilirler. Çünkü ilk bunları çizme videolarımla başladım. Konuşamıyorum, çok heyecanlandım. İlk bunları çizme videolarımla başladım. Şu anda daha düz bir ajanda kullanıyorum. Çünkü o kadar fazla vaktim yok ki hani bu şekilde. Ama canım sıkıldığı zaman yine yanlarına, aralarına, derilerine bir şeyler çiziyorum tabii ki. Ama o kadar vaktim yok ki çizmeye zaman ayıramıyorum. Aslında evdeyken daha çok vaktim olması gerekiyor ama neyse, konuyu fazla uzatmayacağım. Önce geçen sene koyduğum hedeflere bir bakalım. Instagram'dan takip edenler bilirler. Onlarla paylaşmıştım ama sizinle henüz paylaşmadım. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya koyacağım şimdi. Beni buradaki Instagram hesabımdan takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Ve benden ne gibi videolar istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız da çok mutlu olurum. Şimdi geçen sene hedeflerimi buraya yazmışım. Çok fazla hedef yazmamıştım çünkü derslerime daha çok yoğunlaşmak istiyordum. Ama yine de güzel hedefler yazmıştım. İngiltere'ye ya da Fransa'ya git diye bir burada madde var ama <laughs> malum gidemedim yani. Bunun böyle bir madde koymamın sebebi benim eşim İngilizce öğretmeni üniversitede biliyorsunuz ve bize artık hak çıkmıştı yeşil pasaport. Her yere rahatlıkla gidebileceğimizi umduğumuz bir sene olacaktı. Pasaportumuzu yeni almıştık ve çok heyecanlıydık. Ama malum biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. O yüzden gidemedik hiçbir yere. Daha fazla koleksiyonuna ürün al demişim. Çok çok olmasa da yine de güzel şeyler aldım. Ama bu konuda kendimi biraz frenlemek istiyorum. Çünkü sürekli koleksiyona bir şeyler alırsam hayatımı düzgün bir şekilde devam ettiremem yani. O yüzden biraz daha kendimi tuttum bu konuda. Daha sağlıklı ol demişim. Ben spora başlamıştım Ocak ayında direkt, yani 1 Ocak'ta spora başlamıştım ve pandemi dönemine kadar sürekli gidiyordum. Haftada 4 gün gidiyorduk galiba. Ve bayağı da iyi ilerleme kat etmiştim. Çünkü vücudumun sıkılaşmasını istiyordum ve sağlıklı beslenmeye çalışıyordum ama o da engel oldu. Bunların hiçbiri benim yüzümden olmadı. Bu arada <laughs> farkında mısınız bilmiyorum ama 2019'dan daha fazla kitap oku demişim. Evet, daha fazla kitap okudum ama neden daha fazla kitap okudum?
Kendi isteğimle okuduğum kitaplar olsaydı sadece onlar olmazdı ama ben İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum biliyorsunuz. Şu anda ikinci üniversite olarak ve hani evdeyken hocalarımız daha fazla ödev verdiği için daha fazla kitap okuma fırsatına sahip oldum. Ama kendi isteğimle okuduğum kitaplar da 2019'dan daha fazlaydı. Bu maddeyi gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Sigarayı bırak. Bu konuda kendimle bayağı gurur duyuyorum. Çünkü bir sigara içiyorduk. Hatta ben neredeyse liseden beri sigara içiyordum. Şu an 27 yaşımı doldurduğumu düşünürseniz uzun bir süre oluyor. Ve dedik ki beynimize işte bir ay sonra tam 1 Ocak günü sigarayı bırakıyorum, bir daha içmeyeceğim. Hani azaltarak bırakacağım demeyelim. 1 Ocak'tan beri sigara içmiyoruz. Hüs'le beraber bıraktık. Yani bu konuda çok mutluyum. Bunu başardığım için, hatta en önemli bunu başardığım için çok mutluyum. Onun dışında 2019'dan daha sağlıklı ol ve 2019'a göre her konuda daha iyi ol. Kendini geliştir diye bir madde koymuşum. Bir dakika, düşmüş konuşurken. Şimdi daha sağlıklı ol konusunda daha az dışarıdan yemek yemeyi hedefliyordum. Evet, daha az dışarıdan yemek yedim. Doğru, evde yedim. <laughs> Bunun sebebi var. Yani dışarı çıkamıyordum ya da yemek söyleyemiyordum. Ama şöyle bir şey oldu. Biz evde canımız Burger King istediğinde daha iyi hamburger <laughs> yapmayı öğrendik. Pizza Bulls istediğinde işte pizza yapmayı öğrendik. Bu iyi olmadı. Çok iyi olmadı. Yani biz de çok yemek yedik. Pizza yedik, hamburger yedik, bazlama yaptık, bazlama yedik, bazlama yedik. Bazlamanın arasına tereyağı sürdük, yedik falan. Ama genellikle benim yüzümden olmayan sebeplerden dolayı bunların çoğunu gerçekleştiremediğim ya da istediğim gibi gerçekleştiremediğim için kendi suçum olarak görmüyorum. O yüzden 2021 için canım ayağında ama daha gerçekçi ve insanın başına ne geleceğini bilemediği zamanlarda gerçekleştirebileceği, doğru kurdum sanıyorum cümleyi, hedefler koydum. Onun için de böyle bir sayfa hazırladım. Şöyle göstereyim size. Böyle ters görünüyor şu an kendime göre çevirdiğim için. Daha fazla ev yemeği ye. Gerçekten insan gibi, insan gibi ev yemeği yiyeceğim. Anne yemeği yapacağım. Pilav nohut yapacağım. Ya onları da yapıyordum ama evde durdukça canım bir şeyler istiyor ve sürekli böyle yani tost yapayım. Of, ayvalık tost yapayım. Deli gibi içine eşya basayım falan. Kendimi kaybettim. Bunu kaybetmek istemiyorum. Daha sağlıklı yemekler yemek istiyorum. Onun dışında her hafta mutlaka bir film izle en az demişim. Şimdi ben her şeye bir bahane buluyorum, <laughs> tamam mı? Hani vaktim yok, yetiştiremiyorum, çok ödevim var, ev işi yapıyorum vesaire diye ama istesem böyle bir liste yapsam ona da vakit ayırabileceğimi biliyorum. O yüzden planıma onu da ekliyorum ki ona da vakit ayırabileyim. Ocak'tan itibaren yıl boyunca en az 150 kitap oku. Bunu okuyabileceğime inanıyorum. Çünkü Okurum. <laughs> Neden okuyamayayım? Çünkü kitap okumayı çok seviyorum ve bölümümde bununla alakalı bunu yapabileceğime kendime inanıyorum. Kilona değil, sağlığına odaklan. Ben bunu Ecmel'den duydum. Hepiniz Ecmel'i biliyorsunuzdur zaten. Ecmel Soylu YouTube'da. O da hedefleriyle ilgili bir video çekmiş. Onu izlerken dedim ki çok mantıklı. Çünkü ben sürekli kiloma odaklanıyorum. Ama bu sağlıklı bir düşünce değil ki. Belki 60 kilo olacağım ama vücudumun şekli düzgün olacak. Yağ oranım, kas oranım düzgün olacak. Ama belki 40 kilo olacağım, yağ oranım, kas oranım çok farklı olacak. Bu bana çok mantıklı geldi. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. <laughs> Muhtemelen varlığından haberi yoktur ama olsun. O çok mutlu oldum ve kendimi bu şekilde motive etmeye çalışacağım. Öbür türlü tartıya çıkıp sayılar gördüğüm zaman üzülmek çok saçma geliyor artık çünkü. Bir zahmet saçma gelsin. Çok kilolu değilim. Kilom yok. Gerçi Instagram'da gıdımla dalga geçiyorlar ama gıdım var mı? Bence yok. Bilmiyorum, çok da umurumda değil aslında ama psikolojimizi bozacak şeyler yerine pozitif düşünüp daha olumlu şeylere yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden bu düşünceyi çok beğendim. Kendine daha fazla zaman ayır. Biraz önce dedim ya her şeye bir bahane buluyorum diye. Kendime zaman ayırmaya da bahane buluyorum aslında. Of ödevim var, yapamam şimdi. Of çamaşır yıkamalıyım, bulaşık yıkamalıyım. Hüseyin bana çok fazla yardım ediyor. Ama ben bir şeylere bahane bulmayı çok seviyorum. Çünkü şöyle oluyor aslında, bahane bulmak değil. İşten asla kaçmam. Her şeyi yaparım ama sanki şöyle hissediyorum. Şu an kendime vakit ayırmak yerine çamaşır yıkayabilirdim. Daha fazla evi temizleyebilirdim. Daha iyi iş yapabilirdim gibi. Bu yüzden kendime de planlayıcımda bir zaman ayırmayı düşünüyorum. Ne bileyim, resim çizmek, kitap okumak, film izlemek, kafa dinlemek. İş için değil de kendi istediğim şeyleri yapmak için. Daha sık hayır diyebilmeyi öğren diye bir madde koydum. Çünkü ben her şeye evet diyorum. Kim bana ne derse desin, kırılmasınlar, üzülmesinler diye evet diyorum ve kendimi asla düşünmüyorum. Bu yüzden hayır demeyi öğren diye bir madde ekledim. Sevdiğin bir hobini geliştir, uzmanlaş. Ben resim çizmeyi çok seviyorum, aşırı seviyorum. Oyun oynamayı da çok seviyorum ama ona yeteri kadar sevdiğim şeylere değer verdiğimi düşünmüyorum. Onu geliştirecek kadar zaman ayırabildiğimi düşünmüyorum desem daha doğru olur. Bu yüzden bu konuda uzmanlaş diye bir konu seçeceğim bu sene kendime ve o konuda uzmanlaşmak için elimden geleni yapacağım. Mesela atıyorum oyun oynamak. Bu çok önemli bir skill değil <laughs> belki, bilmiyorum ama ben çok seviyorum oyun oynamayı. PlayStation'da da çok fazla oyun oynuyoruz ya da Wii'miz var, onda oyun oynuyoruz. Ama Sevdiğim şeye çok fazla, aslında bu kendime vakit ayırmakla da bağdaştırılabilir. Bu ikisini match edebiliriz. YouTube'a her hafta video at ve düzenli ol. Evet bak, bu konuda çok istikrarlı olacağım. Her hafta video atacağım. Çünkü ben YouTube'a video atmayı çok seviyorum. Video çekip sizlerle paylaşmayı, konuşmayı, arkadaş edinmeyi aşırı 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 çok seviyorum. Ve YouTube'u bunun için yapıyorum zaten. Hislerimi, duygularımı, sevdiğim şeyleri paylaşmak için. Size de daha fazla vakit ayırmam lazım. Bu yüzden artık size daha sık, daha güzel içerikler üretmek istiyorum. İstediğiniz herhangi bir video ya da şunu da yap, bunu da yap Büşra, bunu da söyle, bununla ilgili fikirlerin neler ya da kitaplar, edebiyat, üniversite, ikinci üniversite, yani merak ettiğiniz ne varsa aşağı yorumlara yazın. Ben bunların hepsini dikkate alıyorum. Ne yazmışım? Dış dünyanın seni kötü etkilemesine izin verme. Ben aşırı aşırı duygusal bir insanım. Yani en ufak bir şeye üzülüp hemen içime atıp ağlayabiliyorum kendi kendime sessiz sessiz <laughs> kıyıda köşede. Yani kimse kırılmasın istiyorum ama onların, yani dış dünyadaki insanların yaptığı şeyler beni çok fazla etkiliyor. İşte şişmansın, çirkinsin, başarısızsın. Yani doğru olmasalar bile, ki doğru olduklarını çoğu zaman düşünmüyorum. Başarısız bir insan olduğumu düşünmüyorum. Herkesin başarı kriteri kendine göre değişir. Ve ben başarılı bir insan olduğumu düşünüyorum hayatta. Sadece üniversite konusunda değil, bu genel olarak hayatta başarılı bir insan olduğumu düşünüyorum. Ama yani insanlar birazcık kötü olduğu için bu konuda da kendimi geliştirmem gerekiyor ve diğer insanların bana karşı olumsuz düşüncelerinden çok fazla etkilenmemem gerekiyor. Bunu da maddelerden birine bu yüzden ekledim. Buraya da şey yaptım bu arada. Okuduğum kitapları yazarım diye bir sayfa yaptım. Sonradan bakıp, aa bu sene bunu okumuşum ya, ne güzel okumuşum, aa bunu bu sene mi okumuşum demek hoşuma gidiyor. Çok saçma cümleler kurdum, farkındayım ama siz beni anladınız. Yeni şeyler denemekten korkma. Tarifler, diziler, filmler. Ben bir şeyi çok seversem aşırı çok seviyorum. Mesela Harry Potter, Stranger Things, How I Met Your Mother, Gilmore Girls. Yani bir diziyi çok fazla seversem sanki başka bir o ranjumanda diziyi sevemezmişim gibi sürekli canım o tarz bir şey izlemek istediğinde açıp açıp onu izliyorum. Yeni şeyler denemekten azıcık korkuyorum. Ya denediğimde sevebileceğimi biliyorum. Sonuçta bu dizileri de o şekilde <laughs> keşfettim ama bilmiyorum, yani böyle saçma bir huyum var. Bunu değiştirmek istiyorum. Bu yemek denerken de böyle, film denerken de, dizi denerken de hayatımın her koşulunda yeni bir şeyler denemekten çok korkuyorum. Yani korkmak gibi de değil de ne bileyim, ayağımı yere sağlam basıyorum mu denir? Temkinli davranıyorum denir. Saçma bir düşünce, bilmiyorum ama bunu Değiştirmek istiyorum. Sizin de böyle huylarınız var mı mesela? Bilmiyorum yani. Bir tek ben mi böyle garibim? Düzenli bir uyku rutini oluştur demişim. Ben gece 2'de yatıyorum. Bazen sabah 9'da kalkıyorum. Bazen 12'de kalkıyorum. 12'yi genelde geçmiyor. Ama bir uyku düzenim yok. Yani bu dönemde uyku düzenim tamamen kayboldu. Çünkü okul açıkken sabah zaten 8'de dersim olduğu için ben 6.30-7'de kalkıyordum. Ama şu an öyle bir şey olmadığından dolayı kalkamıyorum ve düzenli bir uyku düzenim olsun ki vücudum daha sağlıklı olsun istiyorum. Bu da daha sağlıklı ol maddesine bir dönüş olabilir. O yüzden böyle bir şey düşündüm. Daha çok araştır, daha fazla öğren. Ben öğrenmeyi çok seviyorum. Çok araştırıyorum. Hüseyin kadar olmasa da o ne görse araştırıp hemen o konu hakkında bilgi sahibi olmak istiyor. Ben bazen bazı şeyleri ertelediğimi fark ettim. Mesela bir şey merak ediyorum, bakıyorum. Ha diyorum, böyle miymiş? Tamam neyse bunu daha sonra okurum. Bunu yapmayacağım bundan sonra. Bir konu hakkında bir şey çok merak ediyorsam o konu hakkındaki merakım giderilene kadar o konu hakkında okuyacağım. Ve bu çok önemli bir şey. Saçma şeyler de olabilir, bilimsel şeyler de olabilir. Mesela kuantum fiziği hakkında bir şey merak ediyorsunuzdur. Bununla ilgili her şeyi okuyabilirsiniz. Ya da lava lambaları nasıl çalışıyor diye merak ediyorsunuzdur. Onunla hakkında her şeyi okuyabilirsiniz. Mesela ben buna birazcık başladım. Lava lambası almıştım, Instagram'dan takip edenler gene bilir. Takip etmiyorsanız şuraya koyuyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Lava lambası almıştım ve dedim ki yani bu içerisindeki wax ısıyla tamam yukarı çıkıyor ama bu nasıl yapılıyor yani, tamam bir mantığını anlayabiliyorum ama oturdum belgesel izledim. Sonra merak ettik Hüseyin'le Lego fabrikaları nasıl çalışıyordur, o kadar parçayı nasıl birleştirip bir kutuda getiriyorlardır falan. Böyle şeyleri de merak ediyorum mesela. Açıp onları da izliyorum. Size de tavsiye ederim böyle bir şey. Ertelememeye karar verdim. Aslında bunların hepsi ertelemeyi bırak adı altında bir hedefle söylenilebilirmiş. Kendine bir kamera ya da bir bilgisayar al. Bizim evimizde bilgisayarımız var ama ben videolarımı telefonumla çekiyorum ve çoğu zaman hafızası olmuyor. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Bu yüzden kendime iyi bir kamera almak istiyorum. Onun dışında bilgisayar almak istiyorum çünkü masaüstü bilgisayarımızda edit yapıyoruz genelde videolarımızı. Hüseyin'in de bir YouTube kanalı var İngilizce üzerine, İngilizce Canavarı diye. Şu şey aşağıya koyarım, şuraya linkini koyarım diyecektim. Aşağıya koyarım. Oradan bakabilirsiniz kanalına da onun. Çok güzel içerikler üretiyor. Ve masaüstü bilgisayarda edit yapmak beni çok yoruyor. Bir de çok iyi bir bilgisayar değil. Kendime iyi bir bilgisayar almayı hedefliyorum ya da iyi bir kamera almayı hedefliyorum. Çünkü ikisini alabilecek bütçem yok yani şu anda. Böyle bir hedef koydum kendime. Bu da daha fazla para biriktirmemi sağlayacaktır. Böylece çarçur para harcamam. Düzenli olarak spor yap. Şimdi biz yazın her gün bisiklete biniyorduk. Benim evim şöyle bir yokuşun başında ve bu yokuştan önce de şurada şöyle bir yokuş var. Yani zor oluyordu ama bisiklete binmek güzel bir şeydi tabii ki.
Şimdi yazın burası bomboş bir şehir oluyor. Çünkü öğrenci yok, memur yok, kimse yok. Üniversite şehri olduğu için. Şimdi okullar açıldı ve okulun içi memur dolu. Öğrenci olmasa da, hoca olmasa da. Ve o yüzden dışarı çıkmak beni tedirgin ediyor. Birazcık soğuk olmasından dolayı. Bu yüzden evde yapabileceğim pilates, yoga, nefes yogası, yüz yogası bu tarz sporlara yönelip daha iç benliğimi bulup ferahlatmak ve sakinleşmek istiyorum. Bu da mental olarak beni rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Böyle şeylere yönelmek istiyorum. Kontrollü para harca. Gerçekten kontrollü para harcamayı öğrenmem lazım. Çünkü karttan harcadığım zaman sanki sonsuz param varmış gibi geliyor ama sonsuz param yok. Yani o parayı ödemek zorundayım. O yüzden belirli miktar koyacağım. Her ay kendime atıyorum. Bu ay 100 lira harcayacağım diyeceğim. Ve 100 lira harcayacağım. Ben çok para harcıyorum diye sürekli kıyafet alıyorum gibi düşünmeyin. Parayı <laughs> harcadığım şey genelde ev eşyaları oluyor. Çünkü ne bileyim çiçek alıyorum, büst alıyorum, çam ağacı alıyorum, halı alıyorum, kilim alıyorum, tencere, tava, yani böyle o kadar fazla şeye ihtiyacım oluyor ki evin içerisinde sadece kendime de para ayıramıyorum. Bu yüzden kontrollü olursam hem evin ihtiyaçlarını, kesin ihtiyaçlarını alabilirim, hem kendi ihtiyaçlarımı düzgün bir şekilde alabilirim ve müsriflik yapmamış olurum diye düşünüyorum. Diğeri neymiş? Mümkün olduğu kadar çok para biriktir. Zaten bunu biraz önce söylemiştim. Elimden geldiği kadar para biriktirmeye çalışacağım ki kendime bir kamera ya da bir bilgisayar alabileyim diye. Ay ne kadar çok konuştum, bir saniye. O kadar kesintisiz konuştum ki boğazım ağrıdı. Mutlaka göz doktoruna git. Arkadaşlar <laughs> bir saniye geliyorum. Şimdi şöyle bir şey var ki benim gözlerim bozuk ve normalde benim bir gözlüğüm var. Gördüğünüz gibi şu an camları ölmüş durumda. Bir sileyim. Şöyle. Şuraya koyarsam gözümün ne kadar bozuk olduğunu şöyle. Çok güzel anlatmıyor muyum? Aşırı iyi anlatıyorum. Anlayabilirsiniz ama artık şu dönemde o kadar fazla bilgisayara bakıyorum ki ne bu gözlük işe yarıyor. Çünkü artık göremiyorum, yani bayağı göremiyorum. Kör gibi yaşıyorum. Çok zor bir şey bu. Ve doktora gidemiyorum çünkü yaşadığım yerde bir devlet hastanesi bir de özel hastane var. Bu durumlardan dolayı da kalabalık oluyor başka hastane olmadığı için. Devlet hastanesinde yer yoksa herkes özele gidiyor. Bu sefer de nereye gideceğim oluyorum. O yüzden göz doktoruna henüz gidemedim. Ama 2021 hedeflerime şu süreç biraz hafiflerse göz ve diş doktoruna gitmeyi Koydum çünkü sürekli erteliyorum. Sürekli diyorum ki giderim ya, kalabalıktır, giderim ya, yaparım ya diyorum ama ben bilgisayarla yaşıyorum şu an. Sadece derse girip ya da sınava girip çıkmıyorum. Benim hocalarım sürekli bana ödev veriyor. Makale yaz diyor ve benim bir makale yazmak için en az onun hakkında 10 makale okumam gerekiyor. Ve sürekli böyleyim bilgisayarın başında. Böyle böyle böyle. Artık migren başladı, başım ağrıyor ve bu benim sanıyorum ki 2021 içerisindeki en büyük hedeflerimden bir tanesi. Yarım kalan kitaplarını tamamla, artık bir güneş gözlüğü al, kendine küçük hediyeler al. Artık bir güneş gözlüğü alıyorum çünkü biraz önceki maddeyle ilişkili olaraktan göz doktoruna gitmediğim için güneş gözlüğü de alamıyorum kendime. Yani normal güneş gözlüğü alsam ne fark edecek, sonra tekrar numarasını alırım diye düşünüyorum. Yarım kalan kitaplarını tamamla. Bu şöyle oluyor. Ben bir kitabı okuyorum. Mesela bir chapter ile ilgili, bu roman olmak zorunda değil, ders kitabı da olabilir. Bir chapter ile ilgili bir ödevim var. Onu okuyorum. Sonraki chapter'lar kalıyor ya da 3 chapter'ını okuyorum, 5 chapter'ı kalıyor. Bunları tamamlamak istiyorum ki o ders kitapları hakkında da bilgim olsun. İleride ben bir akademisyen olduğum zaman öğrencilerime fayda sağlayabilecek şeyleri şimdiden bileyim. Ve son olarak kendine küçük hediyeler al. Ben insanlara hediye almayı aşırı çok seviyorum. Zaten yılbaşı ağacımızın altını görmüştünüz. Size de bir sürü hediye vermeye çalışıyorum. Geçen seneki yılbaşı ağacımı gönderdim. Mesela şuraya koyayım hemen fotoğrafını. Gönderdiğim kişi süslemiş. Bu şekilde çok güzel olmuş. Buradan kendisine de selam yolluyorum Saracığım. Ben size de çok hediye göndermeyi seviyorum. Arkadaşlarıma da hediye almayı ben çok seviyorum ama kendime genelde bir şey almıyorum. Dedim ya, eve alıyorum, mutfağa alıyorum ama kendime almayı genelde unutuyorum. Bu yüzden kendime küçük de olsa mesela bu ay küpe alayım, bir sonraki ay ruj alayım, bir sonraki ay lip balm alayım ama kendime özel minik minik hediyeler almak istiyorum. Yani benim yeni yıla karşı hedeflerim bunlar. Umarım başarabilirim. Daha gerçekçi hedefler koymaya çalıştım. Bunların dışında eğer dünya normale dönerse birçok yeri gezmek istiyorum. Onları da buraya ekleriz. Çok sorun olacağını düşünmüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım benimle birlikte sohbet etmek hoşunuza gitmiştir. Bu muhtemelen 2020'nin son videosu olacak. Ama 2021'de her hafta cumartesi günü saat 12.30'da video atmaya devam edeceğim. Umarım 2020 size çok büyük büyük acılar getirmemiştir. Sadece evde kalmak ve bu sürecin psikolojik baskılarını yaşamak zorluğuyla karşı karşıya kalmak zorunda kalmışsınızdır. O nasıl bir cümle kurdum, kuramadım da. Yani umarım başınıza daha kötü şeyler gelmez. Umarım çok çok güzel bir yıl bizi bekliyordur. Ve umarım 2021 için kurduğumuz bütün hayaller ve umut pırıltıları Bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Daha güzel bir senede hep beraber görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Aşağı yorumlarınızı bırakın. Beni Instagram'dan da takip edin. Mesaj atarsanız oradan da cevap veriyorum. Sohbet ederiz, konuşuruz, tanışırız. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hepinize mutlu yıllar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.